Merhaba arkadaşlar. Bugün gene yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün doğadan topladığım taşları e, sizlere tanıtmak istiyorum. Bugün doğadan çok değişik türde taşlar topladım. Öncelikle bir genel gösterim yapalım. Topladığım taşları size göstereyim. Ondan sonra tanıtıma geçelim arkadaşlar. Evet. Bugün bulduğum iki adet morganit taşıyla, pembe morganit taşıyla başlamak istiyorum. Şu e, gördüğünüz taşlar iki adet e, beril grubuna ait pembe morganit taşı. Pembe morganit taşı e, ilk kez buldum. E, güzel bir taş. Kesim olursa ışıklandırmasıyla e, tanıtımını yapacağım. Burada dört adet güneş taşımız var arkadaşlar. Bunlar güneş taşı. dört adet güneş taşı. Evet, göründüğü gibi dört adet güneş taşımız var. Burada üç adet e, aquamarin, aquamarin açık mavi yeşile doğru giden aquamarin taşlarımız var. Tamburlanmış şekilde aquamarin taşımız var. Evet. Aquamarin taşı açık maviden doğru yeşile doğru bir renk karışımı var aquamarinlerin içinde. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. iki üç adet aquamarin taşımız var. Evet. Bunlar da e, beril grubuna ait. Evet, kırmızı e, beril grubuna ait üç adet göründüğü gibi. Burada arkadaşlar opal taşımız var. Tamburlanmış gri opal. Evet. Gri opal taşlarımız var. Burada beyaz opal. Beyaz opal taşlarımız var. Arkadaşlar burada iki adet gold beril diye adlandırıyorum. Fakat ben bunlara gold beril dedim. İçinde e, altın tanecikleri e, görünüyor. Gold beril. Evet, bayağı e, büyük parçalar. İçinde altın tanecikleri görünüyor. İki adet, ikisi de aynen birbirine benzer. Göründüğü gibi arkadaşlar. Ben gold beril dedim bunlara. İki adet gold beril taşımız var. Şimdi diyeceksiniz pirittir. Arkadaşlar bak, yanına bir tane pirit bıraktım. Pirit. Piritten gold beril'in arasındaki farkı görün. Pirit e, parlar içindeki yanar dönerdir ama gold beril'in içindeki altın olduğu gibi görünür arkadaşlar. Bak. Bunun piritle hiçbir ilgisi yok. Görüyor musunuz? Bak. Bu gold beril. İkisi aynı taş. Gold beril. Burada pirit var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Piritle onun arasındaki fark işte bu. Bu pirit. Yani e, doğadan bulduğum bu pirit taşını neden size göstermek istiyorum? Gold berile pirit diyen arkadaşlarımız var. O yüzden. Burada çeşitli boy ve ebatlarda gül kuvarslarımız var arkadaşlar. Çok kaliteli gül kuvarslar topladım bugün. Bir grup jasper topladım. Çok harika akiklerimiz var. Akik taşlarını topladım. Burada özellikle bir bantlı akikimiz var. Çok harika bir akik, akik taşları topladım, buldum. Hepsi saydam. Tamamı saydam. Şurada kalsedonlarımız var. Tambur kalsedonlar. Biliyorsunuz kalsedonun içinde altın e, ve demir madeni var. Demir, az miktarda da gümüş. Evet, gümüş içerir. Çok az miktarda gümüş içerir. Kalsedonlar. Bunlar büyük boydaki kalsedonlar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hepsi ülkemizden çıkan taşlardır arkadaşlar. Hepsi saydam. Kalsedon özellikle çok bulunan bir taş. Görüyorsunuz işte. Burada bu şekil. Burada da küçük ebatlarda çeşitli boy ve ebatlarda kalsedonlarımız, küçük opallarımız, görüyorsunuz opallarımız. Ayrıyeten bir miktar kuvars topladım.
Evet. Bunlar da kuvars arkadaşlar. Evet. Göründüğü gibi bunlar da kuvars. Arkadaşlar ışıklı bir gösterim sunumu yapacağım sizlere. Şimdi öncelikle burada e, morganit taşından başlamak istiyorum. Şurada morganit taşımızı, ışığın pembe morganit biliyorsunuz. Pembe morganit, morganit taşı işte arkadaşlar, göründüğü gibi bu morganit taşı. İkinci morganit taşımızı bırakalım. Ee, ışığın üstüne. Evet. İkinci morganit taşımızı bıraktık. Ee, burada güneş taşlarımızı tek tek tanıtmak istiyorum. Güneş taşımızı bırakalım. Evet. Güneş taşını da bırakalım. Evet, güneş taşlarını göründüğü gibi güneş taşı. Biraz daha ışığın üstüne doğru getirelim. Evet. Arkadaşlar e, burada üç adet e, beril grubundan e, kırmızı beril var. Bak görünüyor. Şunu bırakır mısın? Heh. Evet. Kırmızı beril. Şunu da bırak. Evet. Şunu da bırak. Evet, beril grubu bunlar. Beril grubu, kırmızı beril. Şurada e, e, aquamarin, açık mavi, açık, e, açık mavi e, aquamarinlerimiz var. Evet. Bu aquamarin arkadaşlar. Evet. Bu da aquamarin. Evet. Göründüğü gibi. Arkadaşlar burada e, ışığı buraya alalım. Öncelikle ışığı buraya alalım. Şurada arkadaş tek tek üstüne bıraksın. Işığın üstüne ben gösterişini yapayım. Bu opal taşımız. Gri opal. Bunlar gri opal. Evet, gri opalların bir gösterisini yapalım. Gri opal. Evet.
Hı hı. Evet, gri opallar. Hepsi ışık geçirgen. Onu da bırak bakayım. Evet. Şu üç tane küçüğü de göster. Bırakalım. Onları da bırak. Hı. Evet, bunlar da gri opal. Arkadaşlar burada beyaz opallar var. Hepsi saydam. Ee, şuradan başlayalım. Beyaz opalların ışık gösterisini. Evet, beyaz opallar. Birkaç tanesini bırakayım. Bakın arkadaşlar, evet. Şunu bırakayım. Bugün taşlarımızın içinde sitrin taşı yok. Sitrinleri e, topladım. E, artık sitrin taşları e, göstermek istemiyorum. Her tarafta oldu sitrin. Evet, beyaz opal. Bir tane de kuars göstermek istiyorum. Arkadaşlar. Bir tane kuars göstermek istiyorum. Bu da kuars. Evet. Bu da kuars taşımız. Bırakır mısın? Burada e, gri kalsedonlarımız var. Buradan başlayalım gri kalsedonların içinden. Evet. Bunlar kalsedon. Evet. Arkadaşlar gri kalsedon. Göründüğü gibi gri kalsedonlar hepsi tamburlanmış şekilde gri kalsedonlar. Evet. Şurada e, gül kuarsları e, tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Gül kuars. Bu bir gül kuars arkadaş. Evet. Şu bir gül kuars. E, şunu bıraksana. Şunu bırak. Evet. Bu bir gül kuars. Evet. Çilek kuars. Bırak. Kuarsları bırak. Görelim. Evet. Bunlar kuars, gül kuarslar. Arkadaşlar burada akik taşlarımız var. Şurada bantlı akiğimiz var. Bir adet bantlı akiğimiz var. Evet. Bu temizlenmemiş hali tabi akiğin. Ee, şurada daha e, iyi bir akiğimiz var. Akik taşımız var. Evet. Şu daha kaliteli bir akik. Ee, şurada da değişik bir akik türümüz var. Yani e, göründüğü gibi hepsi saydam. Akik taşlarının. Hemen hemen hepsi saydam. Evet.
Evet. Şurada büyük bir parça akiğimiz var. Evet, bunun pek e, temizlemedim. O yüzden e, saydamlık şeyi pek az, ortadan biraz geçirgenliği var. Fakat kesilirse çok güzel bir e, akiktir. E, kesilebilirse tabii. Kesen arkadaş olursa. Burada büyük parça kalsedonlarımız var. Özellikle bu parça, büyük parçaların ışık geçirgenliğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şu kalsedonun güzelliğine bak. Evet. Bu büyüklükte ne kadar berrak bir saydamlığı var. Evet. Şurada daha büyüğü var. Daha büyük. Daha büyük kalsedonumuz var. Evet. Daha büyük kalsedonumuz var. Evet, şurada değişik türde kalsedonlarımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar işte. Kalsedonlarımız böyle. Burada bir yassı kalsedon var. Evet. Şurada tambur büyük bir parça daha kalsedonumuz var. Evet. Yani bak, şunu bırak bakalım, bir ona da bakalım kalsedona. Evet. Bu sitrin taşı arkadaşlar. Büyük bir parça sitrin taşı. Göstermeyeyim göstermeyeyim dedim. En sonunda bir sitrin taşı içinden çıktı. Sitrin taşını e, size göstermek zorunda kaldık. Yassı kalsedonlarımız var. Burada alev rengi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Bize abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.